Arkadaşlarımıza doğa yürüyüşü yapmayı çok seviyoruz okul dışında ekstra etkinlik olarak. O etkinliklerde de resim yapıyorum. Mesela gittiğimiz yerlerin tarihi ve doğası güzel olan yerlerin, tarihi eserlerin resmini yapıyorum ve bunları kendi sayfamda paylaşıyorum. Yürüyüş yapıyoruz, trekking yapıyoruz. Ee, bu yürüyüşler genelde iki saat sürüyor, bir saat sürüyor. Bunların dinlenme molalarında e, yarım saat, kırk beş dakikada biz arkadaşlarım dinlenirken ben de oralarda çizim yapıyorum. Çizim yaptığım yerler mesela Siirt Ulu Camii'yi yaptım, Botan Vadisi'ni yaptım, Siirt Delik Taşı yaptım. Ondan sonra Ters Lalelere yakın zamanda iki üç hafta önce Ters Laleleri yaptık. Oraya yani iki saatlik bir yürüyüş rotası bin sekiz yüz rakımda. Ters Laleleri çizdik, Saat Kulesi'ni çizdik. Ve onun dışında normal güzel yerlerini, tarihi yerlerin çoğunu çizdim.
Aslında ilk geldiğimde Siirt'in e, tarih, doğal güzelliği olduğunu pek sanmıyordum ama mesela burada arkadaş edindikçe hepsi de aynı kafadan hep diğer yerlerini, ta, e, doğal güzelliklerini gezdikten sonra e, biz şaşırdık yani. Siirt'in tarihi ve doğa yerlerinin yeterince tanıtımı olmadığı için biz de kendimizce gezdiğimiz yerlerin küçük çaplı çizimlerini yapıp mesela tanıtmaya çalışıyoruz. Doğa yürüyüşü yaparken mutlaka yanımda resim defterim, küçük bir resim defterim, sulu boyam, bunlar hep çantamda olur. Bunlar benim yol arkadaşım gibi küçük, molalarda küçük çaplı çizimler yapıp Siirt'i tanıtmaya çalışıyorum.
Tırmanıyoruz.
Doğa yürüyüşleri yapmayı çok seviyor ve gittiği yerlerde de aynı zamanda oraların resimlerini çiziyor ve genelde geldiği zaman da onları bana gösteriyor.
yetmiş metre yükseklikte Akın Hocam gene sanatını konuşturdu ve ters lalenin resmini çizdi. Hocam emeğine sağlık, çok güzel oldu.
Teşekkürler.